Sıvıya bırakılan bir cismi etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Evet, şimdi hemen burada kaldırma kuvvetinin ifadesini yazalım. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Dolayısıyla batan hacme, sıvının öz kütlesine ve yer çekimi ivmesine bağlı. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Selam gençler. Bu sorumuzda düşey kesiti şekildeki olan kapta bulunan türdeş sıvıya içlerinde boşluk bulunmayan KLM cisimleri yavaşça bırakıldığında K yüzerek, L askıda kalarak, M de batarak denge sağlanıyormuş. KLM cisimlerinin sıvıya batan hacimleri eşit olduğuna göre. O dur bir. Hacimleri eşit demiyor. Sıvıya batan hacimleri eşit diyor. Bunun bir altını çizelim. Olduğuna göre ağırlıklar arasındaki ilişkiyi bulmamız isteniyor. Şimdi değerli arkadaşım hemen burada şunları söyleyelim. Öncelikle buradaki kaldırma kuvveti ifademiz ne bizim? Kaldırma kuvveti ifademiz V batan çarpı D sıvı çarpı G. Öyle değil mi? G yer çekimi ivmemiz zaten eşit. Peki aynı sıvı içerisinde bulundukları için sıvının öz kütlesi de eşit değil mi? Evet, bu da eşit. Peki batan hacimler? O zaten soruda bakın verilmişti bize. Batan hacimleri ne demişti? Eşit demişti. Süper, bunların hepsi eşit olduğuna göre KLM cisimlerini etki eden kaldırma kuvvetlerinin tamamı birbirine eşit. Öyleyse gel biz bunların hepsine F diyelim. Bütün kaldırma kuvvetlerimiz F büyüklüğünde. K cismi yüzmüyor mu? Yüzüyorsa K'nın ağırlığı neye eşittir? F'e eşittir. GK eşittir F. Peki L? L de askıda kalmış. Askıda kalan cisimlerde de ağırlık kaldırma kuvvetine eşit. O da F'e eşit. Ancak batan cisimlerde ağırlık kaldırma kuvvetinden yani F'ten daha büyük. Öyleyse ne diyeceğiz burada? M'nin ağırlığı büyük, K ve L'nin ağırlıkları. Evet, bu sorumuzda düşey kesiti şekildeki olan kapta bulunan türdeş sıvıya bırakılan K cismi şekildeki gibi dengede kalıyor diyor dostum. Buna göre K cismine uygulanan kuvvetin bilinmesi için, kaldırma kuvvetinin bilinmesi için niceliklerinden hangisinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diyor. Şimdi işte burada gerekli ve yeterlidir soru tarzlarında düşünmemiz gereken şey şu. Soru sana şunu söylüyor. Kardeşim çok fazla olayı dallandırıp budaklandırma. Ulaşabileceğin en kısa, en kestirme yolla sonuca ulaşmaya çalış diyor. Şimdi hemen biz de onu yapalım. Biz biliyoruz ki yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti FK neye eşit? Cismin ağırlığına eşit, G'ye eşit. İşte FK eşittir G. Öyleyse senin kaldırma kuvvetini bilmen için ağırlığı bilmen yeterli. İşte bu kadar. Bir de fizik çok zor diyorlar.
Merhabalar canlar, ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu soruyu birlikte değerlendirmeye başlayalım. Ne diyor bakalım bize? Düşey kesiti şekildeki olan kapta türdeş sıvı bulunmaktadır. İçlerinde boşluk bulunmayan öz kütleleri DK ve DL olan KL cisimleri sıvıda şekildeki gibi dengede kalıyormuş. K cismi L'nin üstünden alınıp sıvıya bırakıldığında da kaptaki sıvı seviyesinin azaldığı gözleniyormuş. Oo, işte sorunun kapılarını bize açacak anahtar burada. Şimdi bu özelliği bildiğimiz zaman değerli kardeşim soru bizim için hiç sıkıntı olmayacak. Nasıl diyeceksin? Şimdi şöyle, bizim fizik derslerinde her zaman anlatılan bir özelliğimiz vardı. Neydi o? Biz üst üste bırakılan, konumlanan cisimlerden üsttekini alıp sıvının içerisine yavaşça bıraktığımızda eğer cisim yüzüyorsa sıvı seviyesi değişmiyordu. Yine aynı şekilde bıraktığımız cisim eğer askıda kalıyorsa sıvı seviyesi değişmiyordu. Ancak batma durumunda sıvı seviyesi ne yapıyordu? Azalıyordu. Demek ki biz K cismini L'nin üstünden alıp sıvıya bıraktığımız zaman ne yapacak? K batacak ve L tabii ki bir miktar K'nın ağırlığı sistem üzerinden, kendi üzerinden kalktığı için L bir miktar yukarı çıkacak. Öyleyse artık bu aşamadan sonra bu sorunun geri kalanını değerlendirmek çocuk oyuncağı. Evet, ne olacak bundan sonra? K battığına göre öz kütle sıvınınkinden büyük, yüzdüğüne göre L öz kütle sıvınınkinden küçük olacak. Peki bundan sonraki noktada cevabı bulacağız. Evet, gördüm, cevabımız Ceyhan seçeneğinde. Selamlar gençler. Bu sorumuzda düşey kesitleri şekildeki olan kaplardan K'ya iple buz kalıbı sarkıtılıyor, L'ye buz kalıbı bırakılıyor, M'nin tabanına da buz kalıbı bağlanıyormuş. Okey. Bu durumda kaplardaki su seviyeleri şekildeki gibi eşitleniyormuş. Evet, baktım, eşitlenmiş hakikaten. Isıl denge durumundaki KLM kaplarına sıcaklık değiştirilmeden buzları eritecek kadar ısı veriliyormuş bir de. Peki. Buna göre buzlar eritildikten sonra KLM kaplarındaki su seviyeleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Şimdi değerli arkadaşım, burada şu temel özellik üzerinde duracağız. Ne o özellik? Bir cisim kendi sıvısı içerisinde yüzüyorsa, ki buna en belirgin örnek nedir? Su ve buzdur. Buradaki cisim eritildiği zaman, yani buz eritildiği zaman sıcaklık değiştirilmeden erime gerçekleşecek. Tabii onu da belirtelim. Su seviyesi değişmiyor. Şimdi niye su seviyesi değişmiyor? Aklınıza takılan bir soru işareti olabilir burada. O yüzden buna küçük bir açıklama getirmek istiyorum. Bakın buzun öz kütlesi D buz eşittir 0,9 gram bölü santimetre küp.
Peki suyun öz kütlesi ne kadar? 1 gram bölü santimetre küp. Öyleyse değerli arkadaşım V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı. Burada cisim ne? Buz, öz kütlesi 0,9. Suyun öz kütlesi ne? 1. Öyleyse buradaki batma oranımız neymiş? 10'da 9. 10 birim hacimdeki buzun 9 birimi ne yapıyor? Batıyor. Okey. Şimdi burada daha kolay düşünmek, olayı algılamak açısından şöyle diyelim. Elimizdeki buzun hacmi V buz eşittir 100 santimetre küp olsun. Şimdi buzun öz kütlesi 0 değil mi? 100 santimetre küp buz demek kütle bakımından 90 gram buz demektir. 90 gram ne var elimizde? Buz var. Okey, biz bunu eritiyoruz. Erittiğimiz zaman tabii ne değişmiyor? Erirse kütle değişmiyor. Çünkü burada sonuçta bir dönüşüm meydana geliyor. Madde miktarı sabit kalacaktır. Öyleyse bu suya dönüştüğü zaman kaç gram su oluşuyor? 90 gram su oluşuyor. Ve suyun öz kütlesi 1 olduğu için burada oluşan suyun hacmi de ne kadar? 90 santimetre küp. Peki öyleyse bizim buzumuzun kaçta kaçı batıyordu? 10'da 9, 100 santimetre küp buz varsa elimizde 90 santimetre küpü batıyor. 10 santimetre küpü ise sıvının neresinde? Üstünde. Eridiği zaman 90 santimetre küp suya dönüştüğü, yani batan kısmı kadar suya dönüştüğü için sıvı seviyesi değişmiyor. Okey. Şimdi öyleyse buzlar eritildikten sonra, şimdi bu L kabındaki buz serbest durumda, yani 10'da 9 oranına batmış. Erittiğin zaman buradaki sıvı seviyesi ne yapmayacak? Değişmeyecek. Değil mi? Okey. Şimdi gelelim K'ya, ama K doğal olarak kendi istediği gibi denge halinde değil. Müdahale etmişiz. İple yukarı doğru çekmişiz bir miktar. O da aşağı doğru inmek istiyor. İpte bir gerilme meydana getiriyor. Öyleyse burada 10'da 9'u batamamış. Yani elimizdeki 100 santimetre küp buzun atıyorum ne kadarı batmış? 30 santimetre küpü batmış. Ne kadarı yukarıda? 70 santimetre küpü. Peki bu 100 santimetre küp buz eridiği zaman 90 santimetre küp suya dönüşmüyor mu? Dönüşüyor. Ama yalnızca 30 santimetre küp batan kısım var. Öyleyse batan kısımdan daha fazla miktarda suya dönüştüğü için su seviyesi ne yapacak değerli kardeşim? Artacak. Süper. Buradaysa yine müdahale var dışarıdan. Batmak istediği oranda, yani 10'da 9 oranda batmamış. Aşağı doğru çekilip iple bağlanmış. Ve mesela burada ne kadarı batmış olsun? 10'da 95'i batmış olsun. Daha fazla miktarda. Dolayısıyla eridiği zaman bu ne kadar suya dönüşecek? 100 santimetre küp buz 90 santimetre küp suya dönüşecek. Öyleyse daha fazla başlangıçta batan hacim olduğuna göre buradaki sıvı seviyesi de başlangıca göre ne yapacak değerli kardeşim? Azalacak. Öyleyse sıralama ortaya çıktı. KLM.
Merhaba canlar, ben Alper Emrah Gümüş. Evet, şimdi hemen sorumuzun çözümüne geçelim ve bize ne diyormuş bakalım bu soru. Taşma düzeyi 1000 cm3 olan şekildeki dereceli kapta 600 cm3 düzeyine kadar su bulunuyormuş. Peki, K cismi dereceli kaba bırakıldığında su seviyesi 750 cm3 düzeyine, K cismi kaptan çıkarılmadan L cismi de kaba bırakıldığı zaman su seviyesi 900 cm3 çizgisine çıkmaktadır. Buna göre K ve L cisimlerine ait niceliklerinden hangileri kesinlikle eşittir diye bize soruluyor. Şimdi değerli kardeşim şunları düşüneceğiz. Biz K cismini bıraktığımız zaman buradaki su seviyesi 600 santimetre küpten nereye çıkıyor? 750 santimetre küpe çıkıyor. 750 santimetre küpe. Yani ne kadar sıvı yer değiştirmiş oluyor 600 santimetre küpten itibaren? 150 santimetre küp sıvı yer değiştirmiş oluyor. Sonra L cismini bıraktığımda ise sıvı seviyesinin 900 santimetre küpe çıktığını görüyorum. Dolayısıyla burada 900 santimetre küpe çıkıyorsa yine sıvı seviyesinde artı 150 santimetre küplük bir değişim meydana geliyor. Evet, şimdi işte bu sorumuz çok temel bir özelliği arayan, o özelliği barındıran bir soru. Peki ne o özellik diye soracaksın. Hemen yanıt veriyorum. O özellik şu. Kaldırma kuvveti her zaman yerini değiştirdiği, cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı kadardır. Biz ona ne diyelim? G, Y, D, S. Y, D, S ne demek? Yeri değişen sıvı. Kaldırma kuvveti bir cismi etki eden kaldırma kuvveti o cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı kadardır. Okey. Peki burada her iki durumda da yeri değişen sıvı ağırlığı eşit olacaktır. Çünkü her iki durumda da her iki cisim de 150 santimetre küplük sıvının yerini değiştirmiştir. Öyleyse burada yer değiştiren sıvı ağırlıklarımız birbirine neymiş? Eşitmiş. Öyleyse hemen ne diyeceğiz? Bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir diyeceğiz. Evet, hangileri kesinlikle eşit demişti? Uygulanan kaldırma kuvvetleri eşit. Ancak kütle ve hacim hakkında net bir şey söyleyemem. Çünkü bırakıldığı zaman yüzüyor mu, askıda mı kalıyor, batıyor mu, bunlar hakkında bir bilgimiz yok. Sadece 150 santimetre küplük sıvı yer değiştirdiğini biliyoruz. Ve dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkı olacaktır.
Selam sevgili gençler. Şimdi bu sorumuzda bize KLM bardakları verilmiş ve bu bardaklarla ilgili bakalım ne istiyor? Düşey kesitleri şekildeki gibi olan kapta su içinde KLM bardakları dengede. Peki. Buna göre KLM bardaklarının yapıldıkları maddelerin öz kütleleri arasındaki ilişkiyi kıyaslamamız isteniyor. Değerli arkadaşım, ilk gördüğüm şey şu. K ve L'nin içerisinde öyle gaz maz yok. Normal bildiğiniz denge koşulları geçerli. Yani K ve L buradaki su içerisinde askıda kalmış. Askıda kaldığına göre askıda kalma şartı neydi? Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olacaktır. Yani K ve L'nin öz kütleleri birbirine eşit. Onun da öz kütlesi suyun öz kütlesine eşit. Peki. Şimdi belki bize burada M sıkıntı çıkarabilir. Çünkü M de askıda kalmış esasen ama bardağın iç kısmında bir miktarda gaz sıkışmış durumda. Peki hemen şunu ifade edelim. Yukarı doğru kaldırma kuvveti FK var. Aşağıya doğru da ne var? G var. Ve bunlar arasında biliyorsun bu şekilde denge varsa eşitlik söz konusu. FK eşittir G. Peki değerli arkadaşım, buradaki kaldırma kuvveti hangi hacme etki ediyor? Batan hacme etki ediyor, onu biliyoruz ama o batan hacim neresi? Şimdi onu işaretliyorum senin için. Bakın buradaki şu göstermiş olduğum gazın hacmi de batan hacme dahil olacaktır. Peki öyleyse şöyle bir mantık çıkarabilir miyim? Buradaki bu M bardağının içerisinde gaz olmasaydı. Gaz olmasın. Yani diğer bardaklar gibi dengede kalabileceğini bu şekilde söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz bence. Çünkü bak eğer burada gaz olmasaydı batan hacim azalacaktı. Batan hacim azaldığı için kaldırma kuvveti azalacaktı. Dolayısıyla ağırlık kaldırma kuvvetinden ne olacaktı? Daha büyük olacaktı ve bu bardak gidip gidip dibe çökecekti. Öyleyse sadece M'nin olduğu, yani M bardağın içinde bir gazın bulunmadığı durumda M dibe battığı için M'nin öz kütlesi suyun öz kütlesinden nedir? Büyüktür. Öyleyse buradaki öz kütlelerin sıralaması Ceyhan şıkkında görüyorum. M büyük KL eşit. Merhabalar sevgili kardeşim. Bu sorumuzda KLM küplerinden K ve L birbirine yapışık, L ise M'ye yapışık değilmiş. KLM küpleri türdeş sıvı içinde şekildeki bir dengede kaldığına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye soruluyor. Şimdi hemen dikkat edelim. K ve L'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür diyor. Ama şuna da tabii dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. K ve L yapışık. Bakın şunlar yapışık birbirine, bunların ayrılma şansı yok. L ile M birbirine yapışık değil.
Şimdi K ve L'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Şimdi K ve L'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyükse ağırlık ve kaldırma kuvvetleri arasında tabii ki bir kuvvet farkı var. O kuvvet farkından dolayı K'yı etki eden net kuvvet aşağı doğru. Peki L'ye etki eden kuvvet aşağı doğru. Bu iki kuvvet sistemi aşağı doğru bastırıyor. Peki M'de tam tersi bir durum söz konusu olamaz mı? M yukarı doğru sisteme net bir kuvvet etki eder M sayesinde ve sistem bu şekilde dengede kalabilir. Öyleyse buna kesinlikle yanlış diyemeyiz. Gelelim K ve M'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. K ve M'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olabilir mi? Hemen yorumlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, K ve L birbirinden ayrılmıyordu. Peki K'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olduğu için K'ya bir yukarı net kuvvet etki edecek. Aynı şey M için de geçerli. M'ye de net kuvvet yukarı doğru etki ediyor. Ancak L bunları dengeleyebilir. L için de aşağı doğru bir net kuvvet söz konusu olur. Yani nasıl olacak bu? L'nin öz kütlesi tabi sıvınınkinden büyükse aşağı doğru bir net kuvvetle bu sistemi dengeleyebilir. Ayrıca K ve L birbirinden ayrılmıyordu. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Bu da kesinlikle yanlış olabilecek bir yargı değil. Peki gelelim 3'e. K'nın öz kütlesi sıvınınkine eşit, L'nin öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Şimdi K'nın öz kütlesi sıvınınkine eşitse K'ya etki eden bir net kuvvet yok. Sistemde K zaten kendi kendine denge sağlıyor. K özelinde. Peki L'nin öz kütlesi sıvınınkinden küçükse L ne yapmaya çalışıyor? Yukarı çıkmaya çalışıyor. Peki M aşağı doğru bir net kuvvet oluşturup K ve L sistemini dengeleyemez mi? Dengeleyemez. Niye dengeleyemez? Çünkü M'nin aşağı doğru bir net kuvveti oluşsa bile L ve M birbirine bağlı, yapışık değil. Bu yukarı çıkacak, bu aşağı inecek o zaman. Dolayısıyla sistemde C şıkkıyla oluşacak bir ifade söz konusu olamaz. Merhabalar sevgili kardeşim. Bu soruda eşit hacimli içlerinde boşluk bulunmayan KLM cisimleri kendi içlerinde türdeş karışmayan XY sıvılarında şekildeki gibi dengede kalmaktaymış. Okey. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur deniyor. Şimdi değerli arkadaşım, ilk gözüme çarpan şey burada sıvıların konumundan dolayı öz kütleler arasındaki dy büyüktür dx ifadesini yazmak. Bu bir kenarda kalsın. Sonra KLM cisimleri her ne kadar askıda kalsalar bile farklı sıvılarda askıda kalıyorlar. Dolayısıyla burada KLM'nin öz kütleleri arasındaki ilişki M büyüktür. Çünkü M öz kütlesi büyük olan Y'nin öz kütlesine eşit. L'nin öz kütlesi X, Y sıvılarının arasında bir değer. DL. K'nın öz kütlesi de öz kütlesi küçük olan X sıvısının öz kütlesine eşit. Evet, cisimlerin öz kütlelerini sıraladık. Süper. Şimdi buradan bize kütleler ifade edilmiş birinci maddede. Dolayısıyla önce kütlelere bir geçiş yapalım buradan. Bize ne demişti değerli arkadaşım? Bu cisimler için eşit hacimli demişti. O zaman M eşittir D çarpı V. Peki buradaki her bir cisim için şu V ifadesi ne olacak? Eşit olacak. Öyleyse öz kütlesi büyük olanın kütlesi de büyüktür. Öyleyse M'nin kütlesi L'den, L'nin kütlesi de neyden büyük? Şurası K. K'dan büyük. Süper. Şimdi <clears throat> M'nin kütlesi K'nın kütlesinden fazladır. Bu ifademiz zaten doğru sıralamamızda görülüyor. Hemen artıyı yapıştırdık ona. Şimdi gelelim hemen 2'ye. L'nin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden fazladır. Değerli arkadaşlar, biraz önce değinmiştim. Sıvıların arasında bir bölgede kalıyorsa alttaki sıvının öz kütlesinden küçük, üsttekinden de büyüktür. Öyleyse L cisminin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden büyüktür ifadesi doğru. Vana açılıp Y sıvısının tamamı boşaltıldığında kap tabanına M'ye etki eden tepki kuvveti L'ye uygulanan tepki kuvvetinden büyüktür diye ifade edilmiş. Şimdi Y sıvısını boşalttık. Y sıvısını boşalttığımız zaman tabii hem L cismi hem de M cismi tabana oturacak. Yani batacaklar L ve M. Peki bunlar nasıl cisimlerde? Eşit hacimli cisimlerde. Eşit hacimli cisimler ve sadece X sıvısı var. Bakın artık ortamda. Burada sadece X sıvısı var. Öyleyse eşit hacimli bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri birbirine eşit. Ve kütlelerin sıralamasını biliyoruz biz. Burası GL, burası nedir? GM'dir. Ve bir de bunlara etki eden tepki kuvvetlerini gösterelim. NL ve NM şeklinde. Değerli arkadaşlarım, F'ler aynı. O zaman ağırlığı büyük olana daha büyük bir tepki kuvveti etki edecek. M'nin ağırlığı L'ninkinden büyük olduğuna göre M'ye etki eden tepki kuvveti de L'ye etki eden tepki kuvvetinden büyüktür. Öyleyse bu ifademiz de doğru ve bu sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkında değerli arkadaşım.
Selamlar ve sevgiler değerli gençler. Evet, bu sorumuzda eşit hacim bölmeli K ve L cisimleri türdeş M sıvısında üst üste bırakıldığında bu şekilde denge sağlanıyormuş. K ve L cisimleri türdeş M sıvısının öz kütleleri arasındaki ilişkilerden hangileri doğru olabilir şeklinde bir soruyla karşılaştık. Peki burada birinci maddeyi öncelikle tartışmaya açalım. Üçünün de öz kütlesi birbirine eşit olabilir mi? Bu konuda sen ne dedin bilmiyorum ama ben şöyle düşünüyorum burada. Şimdi üçünün de öz kütlesi birbirine eşit olsaydı, yani K ve L cisimlerinin öz kütleleri sıvının öz kütlesine eşit olsaydı nasıl denge sağlanırdı? Şimdi K sıvının içerisinde askıda kalacak. Bu K cismi. L cismi bunun altında yine o da askıda kalma şartını yerine getirecek. Yani bu ikisi tamamen sıvının içerisinde olacak şekilde denge sağlanabilirdi. Öyleyse birinci maddemizin olabilme şansı yok. Evet, sen git diyoruz. Ondan uzaklaşıyoruz. Hemen gelelim 2'ye. K ile M birbirine eşit diyor. Şimdi değerli arkadaşım K ve M birbirine eşitse K zaten ne yapmak isteyecek? Askıda kalmak isteyecek. Askıda kalmak istediği için net bir kuvvetle, bak şekil, ikinci şekil üzerinde değerlendirmelerimi yapıyorum. Net bir kuvvetle aşağı inmek isteyecek K. Peki L? L'nin öz kütlesi de sıvınınkinden küçük. O da yüzmek istiyor. O da bir net kuvvetle yukarı doğru çıkmak istiyor. Peki K'ya ve L'ye etki eden bu net kuvvetler birbirine eşitse ne mi olacak? İşte bu olacak. Dengede kalacaklar. Dolayısıyla buraya hemen artıyı yerleştirdik. Evet, bu cepte artık. 3'e bakalım. L ile M birbirine eşit. Şimdi değerli arkadaşım L ile M zaten birbirine eşitse L askıda kalacağı için şu verilen şekilde L zaten ne şartını, mevcut istediği denge şartını yerine getirmiş. Yani sıvının içerisinde askıda kalmış. Peki K'ya bakalım. K'nın öz kütlesi de sıvınınkinden ne? Küçük. O da belli bir oranda yüzecek. Ve normal bu yüzmek istediği oran 1/2 oranıysa o zaten sağlanmış durumda. Öyleyse 3'ün de olabilirliği var. Öyleyse değerli arkadaşım, genç kardeşim, bu sorumun doğru cevabı 2 ve 3 olacaktır.